Merhaba arkadaşlar.
Again.
Şimdi Hades'te tekrardan ikinci bölümümüze devam ediyoruz.
That looks like a Daedalus hammer.
Aha, Daedalus Hammer. Çok güzel.
Enchantments for my weapon.
%150 arttıralım mı? Power shot is user to Şuna verelim hadi, %150 arttıralım.
Daedalus, wherever you may be right now, thank you.
Bu oku kullanmak muhtemelen biraz daha zor olacak.
Heads up.
Tam o flash patladığı an bırakırsak muhtemelen çok damage'ı o zaman
Composed of...
vuruyor.
Good thing I'm not dead.
Bakalım bakalım. Aa, mermiye kafa attık. Kılıç daha kolay bence ya. Oka göre ok bayağı zor. Uzaktan dövüşmek aslında daha güvenli ama çok yavaş. Yani kılıçta daha hızlı gibi.
Thank the gods.
Okey. Tanrı <laughs> kendisine mi teşekkür ediyor.
Which path?
Buradan gidelim. Da aldık. Hayır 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 bak. Coin aldık.
Coin from the dead.
Okey. Bu para herhalde. Bu parayla muhtemelen bir şeyler yapacağız ama ne yapacağımızı bilmiyorum.
I'll just take that.
Sizinle beraber keşfedeceğiz. Oo, yine geldik bunlara.
Wretches!
Çakmahluklar size. Hadi bakalım. Evet. Aa, Ah, çok güzel.
A key to a weapon.
Ben daha key aldık. İki tane, üç tane olunca yeni bir üst modeldeki farklı bir silah alabileceğiz. Oyunda bu kadar böyle farklı item olması, farklı dinamikleri barındırması bence çok güzel.
Brimstones.
Yani daha meraklı oyuncular için daha etkili şeyler.
They absorbed my blow.
Tamam, bunları da aldık. Bu ne? Ya yine şey geldi.
We'll keep you safe here from your father, Zagreus.
Zeus. Tamam. Beni güvenli tut.
But while you're still inside that underworld, there's only so much we can do.
Seni okey. Ya bu oyun dilinde biraz şey diyor. Babandan güvenli tutmalıyız falan diyor. Yani bir baba rolüne hani güvensiz mesajı vermesini istemiyorum. Şimdi konuşurken anlatırken. Babalar çok değerli tabii ki ama oyun icabı. Burada babamızla bir şekilde bir problem yaşıyoruz ama tabii bu bir oyun, gerçek değil. Yani aslında mitolojik bir hikayeden esinlenerek yapılmış bir şey. Gerçek dışı. Yani buradaki yaşadığımız hikayeler tabii ki hiçbir şekilde gerçeği yansıtmıyor. Zaten adı üstünde bir hikaye bunlar. Mitolojik hikayeler. Bakalım bakalım. Hangi skillimize verelim? Elektrik shot değil. Şunu verelim yakındakilere.
All right, Lord Zeus.
Nereden gidiyoruz? Buradan gidelim. Farklı farklı petler var. Hop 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 hop. Ne?
Gemstones.
Gemstone aldık.
Colorful. They got me. No way to patch up. Got to keep going.
Bunları bir yıkalım. Yıkamıyor muyuz bunları? Okey.
Evet, bu sefer kimden geldi mesaj?
Why, you wield Coronacht the Heartseeker.
Athena'dan geldi.
I never took you for an archer, though the power of that bow is undeniable. Use it wisely.
Bu yayın gücü yadsınamaz diyor. Çok güçlü diyor. Tıp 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 tıp. Okey, biraz damage'imizi arttıralım.
Your wisdom guide me.
Burada verdiğimiz skill'leri görebiliyoruz. Buradan hangisi için devam edelim? Bence şunun için gidelim. Bu anahtarları toplarsak muhtemelen daha iyi silahlar alabileceğiz diye düşünüyorum. Oo.
Oh no.
If I could take a minute of your time.
Hayda, babamız geliyor galiba. 45 saniye yaşayabileceğiz mi acaba?
Found me, huh?
Hayır hayır, çok zor, çok zor. Ana.
Okay, that hurt.
45 saniye yaşamak gerçekten iddialı oldu.
You never seem to learn.
Zor oldu zaten. Babamız da gördüğümüz üzere olmadı baba bu. Olmadı gerçekten.
That was too much.
Olmadı. Devam edelim.
A pitiful attempt.
It is you.
Hayda, babaya bak ya. Ha bir dakika, burada ne var? Relax.
If I sit down, I won't want to get back up.
Acaba oralarda regen falan mı var? İlerleyelim. Aynada kendimizi geliştirebilir miyiz?
Mirror of night.
12 tane şeyimiz var. Bir şey yapamadık. Gidelim şu silah upgrade'ini yapalım. Daha farklı bir silah alalım.
Here he is.
Bunu alabiliyoruz. Bunu alabiliyoruz. Bu zaten var olan kılıcımız. Şundan ha, sırayla mı gideceğiz?
It's sealed shut.
He, verme. Ha yokmuş. 2 tane varmış bizim anahtarımız. Hayda. Ya ben yine de şu kılıçla devam etmek istiyorum. Bu kılıçla bir tık daha iyiyim diye düşünüyorum.
Stygius, blade of the underworld, I need your strength. Yeah, that one's pretty nice.
Diğeri biraz çok yavaş ilerliyorum. Pencereden atlayıp devam edeyim savaşmaya. Babamızı biraz kızdırmaya devam edelim.
Cries of battle. This one was bound to show up, I guess.
Olympus yine mi mesaj attın bana? Ha, Ares.
You've got quite the fighting spirit in you there, I have to say.
Ares savaş tanrısı.
Most intriguing, and yet No surprise for someone born in hell itself.
Evet bakalım. Doom neymiş? Doom, Doom, Doom. Belirli bir süre sonra ciddi bir damage alıyormuş rakibimiz. Great Rift yaratıyormuş. Okey. Şunu verelim. Hadi bakalım ilerleyelim.
The will to fight. Whoops.
Yakıp yıkıp geçiyoruz. Şu anahtardan alalım iki tane de silahımızı upgrade edelim. Gel buraya elmas kafa. Aman aman aman. Anahtarımızı aldık.
This can unlock a weapon back at home.
3 tane anahtarımız oldu. Buraya doğru ilerleyelim. 4 tane olunca herhalde yani en fazla anahtar harcadığımız silah muhtemelen en iyisidir diye tahmin ediyorum ama göreceğiz. Gerçi bu kılıç güzel, ben memnunum bu kılıçtan. Başka bir silah ister miyim bilemedim. Sadece karakteri upgrade etsek yeter. Aa, ıskaladım.
I'm empty.
Hayda. Hı, güzel, 25 canımız oldu.
Vitality.
Ha, o neydi? Mor kristal. Ha, 10 tane alıyorduk. 12 tane vardı bizde galiba. Bunlar yaratık çıkartıyor.
Get it done.
Şunları almamız lazım. Sen sizi öldürmek çok zor değil zaten. Küçük kuru kafalar. Bir terse dönüyor ısrarla karakter. Bir tane aldık. Şu kırmızılardan da alalım. Bu ne? Başka pet seçemiyoruz. Bir tane pet var.
Numbskulls.
Yine kuru kafalar. Of, yine geliyor, yine geliyor.
Güzel. Tam ihtiyacımız oldu. Aa, bu ne? Bu ne? Bu demin ki 45 saniyelik yer miydi bu acaba?
I think I hear the river.
Değil ama muhtemelen yine tehlikeli bir şey.
Charon's shop.
Kaos yok. Buradan bir şey alamıyoruz. Paramız yetmiyor. Patates kızartması falan var zaten. Çok anlamsız. Can alıyoruz. Yıldırım patates kızartması. Bilemedim. Sen kimsin? Sharon.
Why, good to see you, Charon, mate. Just minding my own business, taking in the sights, and hey, what's that you got?
Charon'muş. Yanlış okumuşum. Pardon.
Some sort of wares?
Falan filan. Devam edelim. Burada bizlik bir şey yok. Paramız da yetmiyor zaten. Ana.
You and me.
Biraz zorluyor bu. Of of. Yok ya. Bu kadar güçlenmemişiz bunlar. Lan sadece kabuğunu mu kaldırdık? Ne oldu? Niye ölmüyor? Allah Allah.
Oh, no!
Maalesef başaramadık. Okey. Dönelim en başa.
Oh, skeletons.
Yine Hades'in evine geldik.
Back again.
How goes it?
Burada neler yapabiliriz bakalım.
Achilles. I only wish you could have seen it, lad.
Abi herkes <laughs> gerçekten utanıyorum şu an, hiç ilerleyemedim için.
Oh, no.
Oh, hi. I'd ask you how it went, but since you're here again, I guess.
Cheers.
Babamla konuşmaya hiç yüzüm yok.
What's that there? Something from the Fates?
Hazineler daha değerli olma ihtimali varmış. Bu ne? House dekoru sadece. House dekorları arttırmanın bir önemi var mı acaba? Court müzik. Okey, şunu alalım.
The ever-shifting chambers of the underworld ought to be a little livelier with this.
I cannot concentrate with you about.
Babamız yine konuştu. Ah baba ah.
Wonder where Nyx went.
Şuradan bakalım kendimizi güçlendirebiliyor muyuz? Şunu alabiliyoruz. Ne diyor? Restore. Chamber'dan çıktığımız zaman biraz canımızı dolduruyormuş. Atak, okey. Tak damage verelim ya.
There.
Hop. Der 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 der.
Can't sleep.
Uyuyamıyoruz.
Bakalım silahımızı dörtlü alalım, biriktirelim mi? Üçlü alalım. Merak ettim ben de nasılmış.
Open up. Aegis, shield of chaos, lend me your power.
Oh, change of plan, I see.
Aa, Kaos'un kalkanı. Bu da güzel bir şeye benziyor. Wow.
The pain is indescribable.
Güzel. Tamam, okey. Bir bakalım kalkanlı silahımızı deneyelim. Nasılmış?
No turning back.
Umarım başarılı oluruz. Oluruz herhalde, bakalım. Geriye dönüş yok. Dönmeyeceğiz zaten. Bize geri vites yok abi.
A divine arrow. There's only one heavenly archer I know of. Well, several.
Kimmiş bakalım. Aa, Artemis.
I heard about you. Look, I'm not like all the others on Olympus.
Tamam, hadi bakalım, bize güç ver biraz. Kritik ya. Kritik önemli. Hadi bakalım.
The power of the hunt sounds like good company to keep.
Yani
Out of my sight.
ilerleyelim. Bana sanki hala kılıcımız en iyisi gibi geldi ama. Hangisinden güzel? Güzel. 10 tane mor gemden aldık.
Where now?
Can mı şu mu? Şuraya gidelim. Hadi bakalım.
It's just the edge I need.
Special'lerden sonra iki tane atım. Okey. Şunu verelim.
Tuned up.
Aa, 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 aa. Güzel anahtar alalım. Bundan 4 tane yapınca yine diğer farklı silah alacağız ama sanki her farklı silah alınca biz daha kötüye gidiyoruz gibi hissediyorum. Ama yanılıyor da olabilirim.
Crushed.
Güzel, anahtarımızı aldık.
I can use this to unlock a weapon.
Hadi can alalım şimdi.
Alabileceğiz burada.
A centaur heart.
Güzel. Centaur kalbini aldık. Oraya mı gidelim? Buna mı gidelim? Hadi buna gidelim.
A marketplace here, huh?
Marketplace'te. Yani bir şey almak istemiyorum ya şu an.
Hey, good to see you.
Almayalım. Arkadaş bayağı konuşkan bir arkadaş.
The Infernal. That would be me.
Sadece bize o dedi, başka bir şey deme.
Ready, lads?
Ay burayı yine zor hatırladım ya. Hayda bir de bomba atıyorlar abi. Vallahi geriden geriden mi savaşsam? Oo, bombaya kafa at. Aman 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 aman. Hayda yine öldük ya. Başaramadık abi. Olmadı. Ne yapalım? Okey, sağlık olsun. Upgrade'leri yaptıktan sonra yine devam ederiz.
Stupid skeleton twins.
Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum video için.
Forget something again.
Şimdilik bu videomuzun sonuna geldik. Üçüncü videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.